Bak bunu şu şekilde bandıracağım bak. Şöyle bir sağlam bir şey alayım.
Peki.
Aha şöyle be.
Yağlı ekmeğin arasına tulum peynirini özellikle koy.
Aynen. Sen diyorsun ki onu yiyen adam ayak levrek gitsin.
Gakkom, bunu yiyen adam kefe gelir.
<laughs> Keyfe gelir.
Keyifli olur.
Değerli dostlar merhabalar. Yemek Bizden kanalına hoş geldiniz efendim. Bugün neredeyiz? Bugün Elazığ'a geldik. Elazığ'a gelmişken tarihi kapalı çarşının içerisine geldik. Bugün sizi öyle bir mekana getirdim ki 1928'den beri ayakta olup sürekli yanan bir fırına getirdik efendim. Burada Elazığ yöresine ait ekmekleri yiyeceğiz efendim. Yanlış söylersem düzeltin. Padilla yiyeceğiz, fodulla yiyeceğiz, yağlı ekmek yiyeceğiz, peynirli ekmek yiyeceğiz efendim. Bir de Ahmet Usta'yla güzel bir muhabbet edeceğiz. Ve bunu sabah kahvaltısı için geldik efendim. Hazırsanız hadi gelin, Ahmet Usta bizi bekliyor. O zaman başlıyoruz. Değerli ustam kolay gelsin.
Teşekkürler Gakkom, hoş geldin.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun. Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Allah razı olsun.
İyisiniz, canınız sağ.
Çok teşekkür ettim.
Allah kolaylık bereket versin.
Hazırsan yemek yemeye geldik.
Bak, hoş geldiniz, safa geldiniz. Başımın üstünde yeriniz var.
Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. Bu bizim tuzlu tereyağımız. Çıkan ekmeğin içerisine bu tuzlu tereyağımızı koyacağız. Bu şekilde ortasını açıyoruz.
Ondan sonra üzerine ne geliyor abi?
Tereyağı. Yağımızı bu şekilde bunun içerisine fodula.
Ekmeğimizin ismi neydi ustam? Bilmeyen için söyleyebilir misin?
Fodula.
Fodula. Bu Elazığ yöresel ait değil mi?
Evet, fodula. Kesinlikle. Kahvaltılarda genelde tercih ettiğimiz ürünümüzdür.
Kahvaltı değil mi?
Bu yağ bunun içinde eriyecek. Bir daha fırına girecek. Ondan sonra yemeğe hazır.
Evet.
Yağlar da at. Gakkom fırınımız 1928 yılında Ermeni ustalar tarafından yapılmıştır.
O kadar eski.
Tabii 1928 yılında yapılıp halen daha günümüze fırın ulaşmış. Ondan sonra fırının yanına dükkanlar yapılıyor. Dükkanlar yapıldıktan sonra süre zarfında bir çarşı haline geliyor. Çarşı haline geldikten sonra da üstü dönemin belediye başkanı da kapatıyor. Kapalı çarşı olarak hizmet vermiyor.
Yani
Önce fırın. Zaten eski insanlar fırınların yanına dükkanlar yaparlar. Ben meslekte 4. kuşağım. Bizim kapalı çarşıya gelişimiz 72-73 yıllarında. Bizim fodulamız.
tamam, fodulamız.
He, bunun içine tereyağımızı koyduk. Eridi. Yemeğe hazır duruma geldi. Tabii üstünü de kapattıktan sonra kesecek. Çıkan ekmeğimiz, yağlı ekmeğimiz. Hamurunu yağlıyoruz.
Üzeri
Hamurumuzu yağlıyoruz. He, patilelerimiz de hazır.
peynirli pide değil.
Genelde batı tarafında şey derler, kır pidesi. He, kır pidesi olarak geçer.
Evet, aynen öyle. Kastamonu tarzında, evet.
Bizim Elazığ'da patile. Fırınlarda yapılan patilemiz budur. Peynirli ekmeği ben tatlı niyetine vereceğim. Bu bizim peynirli ekmeğimiz.
Tamam.
Elazığ'ın meşhur yiyeceği peynirli ekmek. İçerisinde peynir ve şeker vardır. Taze peynir dememizin amacı tuzsuz peynirin olması.
Bu tatlılarda kullanılan
Künefeninki biraz daha farklı oluyor.
Evet. Böyle
Bizimkisi köyden gelir, tuzsuzdur. Biz bunu alırız, peynirimizi yoğururuz. Ondan sonra şekeri üstüne dökeriz.
toz şekeri.
Evet, peynirli ekmeğimiz, yağlı ekmeğimiz olsun, patilemiz olsun sürekli var. Her zaman, her dakikada bulabilir vatandaşımız.
Tamamdır.
Böyle yağlı ekmekleri kesen. Fırıncılık tarihinde 4. kuşak. Dede mesleği.
Dede mesleği, baba mesleği değil yani.
Dede mesleği. Yok, benim babamın asıl mesleği şoförlüktür. Ben babam fırıncılıktan çok şey yapmaz. Tabii ki. Hep fırın olarak devam et. İçindeki ateş hiç sönmedi.
Evet değerli ustam, öncelikle Allah razı olsun. Şöyle bize bir sofra hazırladın bize.
Kapkom, Allah senden de razı olsun. Hoş geldin, safa geldin.
Yani ben iki kere mutlu oldum. Bir böyle bir sofrada kahvaltı yaptığım için, bir de böyle tarihi bir mekanda bunları yediğim için abi.
He, hoş geldin, safa geldin öncelikle.
He. Allah razı olsun, teşekkür ederim, sağ olasın.
Bizim kapalı çarşımıza şeref verdin.
Abim gel. Hikaye beni çok etkiledi ya. Fırından sonra burası yapılmaya başlamış gel abi.
Tabii ki. Önce fırın yapılıyor. Fırının yanına dükkanlar diziliyor.
Evet.
Akabinde çarşı haline geliyor. Dönemin belediye başkanı da birkaç yıl aradan geçtikten sonra geli çarşının üstünü kapatı, kapalı çarşı olarak günümüze ulaşıyor.
Ama usta sen bize göster nasıl yeniyor abi. Var mı buranın bir usulü? Yoksa bildiğimiz gibi mi hemen direkt mi yiyelim mi?
Kakkom, çatal, bıçak.
Şu ne abi? Önce şunu anlat bize abi. Şu fodula.
Bu bizim fodula. He, içerisinde tereyağı mevcuttur. Kahvaltılarımızda olmazsa olmazımızdır.
Bu da bizim yağlı ekmeğimiz.
Yağlı ekmeğimiz, hamurunu yağla yoğururuz ve vatandaşlarımızın beğenisine sunarız.
Evet. Bu da bizim patilemiz.
Patilemiz.
Hakan yaklaşıyorsun değil mi? Heh.
Bu bizim patilemiz.
Çok yaklaşma. Evet.
İçerisinde peynir, çökelek vardır. Odun ateşinde pişer. Zaten hepsi odun ateşinde pişiyor.
Evet. Evet.
Odun ateşinde ayrı bir lezzeti vardır.
Ayrı kesinlikle.
Meşe odunun özellikle.
Evet. Yerli biberi közledik.
Yerli biber zamanında bibersiz kahvaltıya oturulmaz.
Sabah.
Tabi mutlaka sofraların olmazsa olmazı.
Evet. Bir de burada olmazsa olmaz Elazığ.
Tulum peynirimiz. Elazığ'ımızın meşhur tulum peyniri.
Evet.
Tulum peynirimiz yanında yağlı ekmek çok lezzetli olur.
Bu da bu şekilde. Şimdi ustam ben sabahtan bir şey yememişim.
İkisi bir arada.
Sen böyle başla. Ben de arkada seni izleyeyim geleyim abi. Nasıl yeni onu bize göster.
Hele kakkom.
Bünyamin kardeşim sen niye bekliyorsun?
Ben de sizi bekliyorum.
<laughs> Hadi kurban başla.
Bünyamin hadi kurba.
Dön abi yemeğe dön. Abi sen çayın.
Benim çayım burada abi.
Sen çayın burada. Abi nasıl yiyeceğiz sen bize söyle. Yoksa ben bildiğim gibi şekilde.
Ağam böyle bak fodulayı aldın kurba.
Evet. Tamam. Yağlı yağlı böyle bandırıyorsun.
Ağam böyle yağına bastı.
Ha şu şekilde dur.
Bu şekilde. Hı. Çıtır çıtır ayrı bir lezzeti var.
Efsane ya.
Tereyağının tuzlu olması önemli.
Evet. Ben bildiğim şekilde gidiyorum. Ben Şöyle yerli biberimizi aldık sevgili dostlar. Oh mis gibi.
Biz hiç oradan bir sıcak ekmek de almadık.
<laughs>
Hiç sıcak ekmeğimizi de unuttu mu? Vallahi. Fırından sıcak sıcak ekmeğimiz de çıktı.
Bu da bizim ekmeğimiz.
He.
Elazığ usulü
Elazığ'ın meşhur.
ekmeği, tırnaklı ekmeği.
He.
O da güzel abi. Ben Diyarbakır'da buradan hakimim. Bu ekmeğe hasret olan insanlar var biliyorsunuz sen. Batı'da sürekli somunlar yiyorlar.
Bunun zaten bizim mesela dışarıdaki müşterilerimiz de sürekli isterler.
Aynen. Ha onu diyorum ya.
Sürekli biz böyle dışarıya kargo yapar göndeririz.
Heh.
Peynirli ekmek, yağlı ekmek, normal ekmeğimiz.
Abi ben şunu... Ay, peynir ekmek nerede? Peynir ekmek değil.
Peynirli ekmeği sonradan koyacağım sofraya.
He sonradan mı?
He.
He.
Tatlı niyetine böyle. Güzel oluyor.
Ele tatlı niyetine ele hoş ola.
Anladım usta. Ben de gözüm arada <laughs> önüm yiyeyim mi? Ustam bunu götür size içeriye. Biz bunu yiyeceğiz ya. Ekmeği zaten...
Tamam. Ekmek yemeyecek misin?
Bak bunu şu şekilde bandıracağım bak. Şöyle bir sağlam bir şey alayım.
Peki.
Aha şöyle ben.
Yağlı ekmeğin arasına tulum peynirini özellikle koy.
Aynen.
Yağlı ekmekle bal yersen daha güzel olur abi. Koku da efsaneymiş ama Ahmet abi.
O da güzelmiş ha.
Vallahi ben daha önce tadına bakmadım ya.
Bunu çeşitlendirebilikte.
İçini falan mı?
He.
Çok güzel.
Kaşar peyniri koyan oluyor, sucuk koyan oluyor, kavurma koyan oluyor.
Buna şu an ne konulmuş abi?
Tereyağı.
Şu an tereyağı değil mi?
Özü tereyağıdır bunun.
Abi süper ya.
Yağlı ekmek böyle biraz sert olduğu zaman daha lezzetli oluyor.
Yağlı ekmek.
Tabii. Vatandaş mesela yumuşak da seviyor ama çıtır çıtır olduğu zaman ayrı bir lezzetli oluyor.
Ahmet Usta bize fiyatlarından biraz bahsedebilir misin ya?
Bakın bunun ekmeği 8 lira.
Tamam.
İçine nereden baksan bir 10 liralık tereyağı koysan olursan 18 lira.
Tamam.
Tereyağını az koyarsın 15 lira yapar.
Yağlı ekmek ne kadar abi?
6 lira. Patilemiz 6 lira.
6 lira, 6 lira. Buna da biber de zaten ikram.
Biber zaten yarım kilo da alırsın. 1 kilo da vatandaş kendisine göre. Kakkon peynirli ekmeklerimiz hazır.
Ahmet Usta, iki tanesi farklı. Bir söyleyebilir misin abi fark?
Özümüzün peynirli ekmeği sade olan peynirli ekmektir.
Elazığ'a ait bilinen.
Elazığ'a has, Elazığ'a özgü peynirli ekmeğimiz budur.
Tamam.
Tabii biz bunu ne yaptık? Biraz daha farklı yaptık.
Farklılaştırdık.
Evet.
Evet, farklılaştırdık.
Evet.
Üstüne biraz fıstık serptik.
Evet.
Daha farklı, daha böyle tadı farklı oldu.
Sen diyorsun ki onu yiyen adam ayak levre gitsin.
Kakkom bunu yiyen adam kefe gelir.
<laughs> Keyfe gelir.
Keyifli olur.
Şimdi bunu sen kahvaltıda vermedin. Bak yeniden bir çay istedik. Sen dedin ki bu tatlı niyetine yenir. Doğru mudur?
He, bunu da tatlı niyetine yiyeceksiniz.
Tatlı niyetine.
He, önce buna bakın.
Önce sadeye bakalım.
He, önce özümüz peynirli ekmeği sade olandır.
Gerçekten tatlıymış ha.
Ben sana dedi.
Ben inanmıyorum ama.
Peynir ve şeker.
Çok güzel olmuş ha. Gerçekten.
Sen bunu bir de şeyle...
Farklı bir tat. Bu da bizim mesela geçmişten gelen kültürümüz.
Evet evet.
Geçmişten gelen kültürümüzde peynirli ekmeğimiz hep var.
Şöyle şunun bir tadına bakayım abi.
Sen buna bak abi. Bu ayrı bir boyut kazandırmış.
En sonki hali de bu şekilde fıstık atılmış dostlar.
Buradaki mutluluğu gördün mü?
Çok hoş. Çok hoş.
He, çok hoş.
<laughs>
Ben bununla ayakla Diyarbakır'a giderim.
Gidilir.
Arabaya.
<laughs>
<laughs>
Amuda kalkarsın abi.
Ben Bünyamin'e diyeyim, çekişten düşenlere özellikle tavsiye ediyorum.
Abi eline koluna sağlık. Ama gerçekten ikisi de efsane. Yalnız şöyle bir şey abi. Bu herkes için ağır olabilir ama yani bu
Biraz ağırdır.
Favorim bu.
biraz ağırdır.
Fıstıktan dolayı.
Evet. Aynen o şekilde. Ama bu dostlar yakın çekim al istersen. Şu tam böyle kıvamda herkesin tüketebileceği bir şekilde abicim. Böyle tatlı niyetine yiyebileceğiniz kahvaltıda bir menü. Benim çok hoşuma gitti. Ama şu da çok güzel ama bu biraz daha ağır böyle. Sağlam yiyerim diyen insanlar için. Abi şunun fiyatı ne kadar, bunun fiyatı ne kadar böyle?
Kakon bu 12. Bu da yani fıstığını az koyarsın, çok koyarsın 20, 25.
Sürekli var mı şu şekilde abi sende?
İsteyene yapıyoruz tabi. Tabi isteyene sürekli yapıyoruz.
İsteyene sık atıyorsun abi. Şu şekilde 25, şu şekilde 12 lira.
Heh.
Değerli ustam, güzel ustam, sabah sabah biz de kapını açtın, Allah razı olsun.
Kakkom hoş geldin, safa geldin.
Teşekkür ettik.
Allah sizden de razı olsun.
Allah razı olsun. Şimdi biz bazen video izliyoruz, videolar özel çekiliyor.
He.
Yani bu şekilde gelip bu şekilde hani yeme imkanları olabiliyor mu?
Yani
Yani gelip bu şekilde burada yeme imkanları var mı?
yeter ki haber versinler.
Bitti diyorsun.
Tabi yok yok yani.
O şekilde.
Bizde yok yok. Yeter ki haberimiz olsun ki gelen insanları da mağdur etmeyelim çünkü yoğunluktan dolayı yetiştiremeyebiliyoruz.
Allah razı olsun. Ama alıp götürebiliyor her zaman.
Tabi sürekli vatandaşımız evine olsun, şehir dışına olsun, kargoyla olsun, otobüsle olsun, yanında giderken uçakla.
Ben senin numaranı yazayım. Belki kendi memleketine isteyenler olur. Bunu izleyen başkaları olur mesela. Kargoyla yollayabiliyorsunuz değil mi?
Olur tabi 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 göndeririz, sürekli gönderiyoruz.
Heh. Onda yana sıkıntı yok.
Hiçbir sıkıntımız da yok çok şükür.
Evet. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Güler yüzün benim içimi ısıttı.
Sizi ağırlamaktan büyük şeref duydum, büyük mutluluk duydum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ben mutlu oldum abi.
Allah sizden razı olsun, Allah emeğinizi boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun. Eyvallah abi. Amin cümlemizi.
Bünyamin Gakkom, Allah senden de razı olsun.
Cümlemizden abi inşallah.
Ha, bu arada Elazığ'daki değerleri, mekanları, lezzetleri gösteren kardeşim Bünyamin.
Elazığ'ımızı
Instagram adresi neydi abicim?
Elazığ ailesi.
Evet. Kardeşimi kesinlikle takip edin. Onun sayesinde bu tür değerli ustaları tanışıyoruz onlarla. Ben de heyecanlandım ha bu arada.
Allah razı olsun. Olur.
Bu evet.
Sevgili dost, evet. Söyle abicim.
Yani peynirli ekmeği tanıtmamız lazım. Peynirli ekmeğin üstüne Antep fıstığı ekledi ustalarımız. Muhteşem lezzet oldu. İnsanların buradan gidip başka memlekete değil de kendi memleketlerinde bu tarz imkanlar olduğunu bilmesi lazım. Bu lezzetleri, bu değerli ustaları göstermemiz lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Amacımız da zaten o şekilde.
Aynen öyle.
Mesela gidip serpme kahvaltı yerine vallahi bu sabah yediğim kahvaltı daha iyiydi.
Allah
Bak yemin.
Kesinlikle.
Çünkü o lezzet, o hani o muhabbet var ya.
ya böyle tarih dokusu olsun,
He.
Evet.
böyle bir esnaf muhabbeti olsun, gerçekten çok çok farklı oluyor.
Çok farklı abi. Değerli dostlar, geldik bir videonun daha sonuna. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Elazığ'da farklı lezzeti göstermeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı efendim unutmayın. Elazığ Çarşı'dan herkese sevgiler, selam efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.